Yoksulluk derinleştikçe aslında sosyal dışlama da artıyor kadınlarda. Ne yapıyor? Kendisini çevreden soyutlamaya başlıyor. Çevreden soyutlamak ne demek? Aslında bütün sosyal yaşantısı bitiyor diyelim. Yani mesela artık komşusuna, akrabasına bile ziyaret edemeyecek duruma geliyor. Neden? Bunun birincisi maddi kaynaklardan dolayı. Çünkü diyor ki işte ne bileyim nerede otursun? İşte diyelim ki İstanbul'un Esenyurt ilçesinde otursun. Esenyurt'tan işte Ümraniye'de akrabası var. Yani Esenyurt'tan Ümraniye'ye gidebileceği, erişebileceği ulaşımı hesaplıyor ve gitmiyor. Çünkü sürekli hesap, yani sürekli hesap kitap yapıyor aslında geçinmek için, idare etmek için, işte evi idare etmek için. Çünkü tırnak içerisinde ben hep öyle diyorum. Yani yoksul kadınlar sürekli hayatı da idare eden kadınlar. Yani onu hesaplıyor ve gitmiyor. Bu gitmeme her geçen gün çoğalıyor. Niye çoğalıyor? Çünkü ayda bir kere gidiyorsa, 2 ayda bir kereye gitmeye ya da sonrasında beraber kopmaya başlıyorlar. Yani şeyde bir aslında bu bir sosyal dışlanma. İkincisi gerçekten nedir sosyal dışlanma? Eğer üzerinize yeni bir şey alamıyorsanız, ayakkabınız ayağında sıkıştırsa da artık onu giymeye devam ediyorsanız, elbiseleriniz eskimişse bir taraftan aslında bir utanma, kendini kötü hissetme, dışarıya çıkmama halini yaşıyor kadınlar.